İrite edici, kanser, hasta. Iy.
O adam hayatının şokunu yaşadı.
Adama ne oldu Nekko'ya? Anlamadım ben. <laughs> Bir vardı bir yoktu.
<laughs> Bizde de Shaco var.
Atakan'ı böyle elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi aldım. Kaldılar böyle ortalık. Şekerim nerede benim diye etrafa bakınıyorlar. Lan yine kara hasatla girmişim.
E bir tur bakacağım.
Kara hasatı ben bunu niye değiştirmedim ya? Keskin sağanakla mis gibi oynuyorsun abi. Kara hasat nereden gelmiş ya? Tamam kardeşim, Riot Games bunu zorla dayattı bana. Dedi ki sen kibir, kara hasat, tek atan Shaco oynayacaksın kardeşim. Sürat Shaco, kritik Shaco, bunlardan sıkıldık. Full canlı adama bir vuruşla böyle ayar çekmen lazım demiş Rito Games. Benim rünlerimi kendi kendine arka planda sabote etmiş. O yüzden bu el bol gankli, bol skorlu, kibirli, kendini beğenmiş, egoist, şımarık bir Shaco. Zaten Shaco öyle oynanıyor genelde. Rahatsızlık verici, gıcık, irite edici, kanser, hasta, Böyle oynaman gerekiyor Shaco'yu. Ben de öyle yapacağım. Oynarken kendimden iğreneceğim. Kendi kendime gıcık olacağım yani. Ulan diyeceğim karşıma böyle bir Shaco gelse ne söverim. İşte karşıma gelmediği için o Shaco'nun boşluğunu ben dolduruyorum. Tak. Lan kimse yokmuş ki. <laughs> Bir gazla geldim burada adam yakalayacağım diye. Adam yok ama.
Allah Allah.
Bir dakika şimdi bir gelecek hiçbir sikim yok. <laughs>
Aman he, küçük bey.
Selam aleyküm sevgilim benim. <laughs> Ay sıçam zurnana. Ben de zurna gibi tırrik var oğlum.
Hadi bakalım becer yakalamayı beni, ondan sonra yiyeyim senin tırrığı.
Yandım aman. Hop.
<laughs> O adam hayatının şokunu yaşadı ya lavuk.
Seni ben de beklemiyordum ya. <laughs> Bir tek o değil. Ben de şaşırdım ama. Otur şimdi sen köyde. Hoba.
Aa, neyse Ghost bastı.
Aynen.
Bence okey. Ben de flash'ımı atmıştım az önce. Adam spelleriyle eşitlendi.
Bak bak. O adama peki rahat var mı Deryacı? Amına koy.
Neke bak be, benim maviyi korumaya geldi gitti, karşıdaki jungle'ı gördü, rahatsızlık verdi, lane'e döndü. 10 tane şey yaptı adam bir saniye içinde.
Helal olsun ulan.
Green mid lane abi. Mid'den daha fazla ne isteyebilirsin? Bir de Roam istersin. Onu da birazdan atacağım. Altı olayım.
Bota atman gerekecek çünkü bottakiler ağlıyor. Yok FPS problemi, yok 15 FF, yok GG.
Orospu çocukları.
Bot lane tek başına verdi ya şeyi karşıya.
Side'de olma ihtimali yüksek.
Bendedir en fazla ya.
Bot lane ile alakalı sözümü geri alıyorum. V'yi iyiymiş. Melde problem var.
Hemen mi ağlıyormuş? O zaten kendini mütliyordu ya. <clears throat> Bey yaks.
Göz göre göre niye adamın kapanına oturdun lan V'yi? V ile alakalı geri alışımı da geri alıyorum.
Hayırdır kanka? Devam devam. Oynarız buraya gelirlerse de.
Allah, hiçbir şey yapamam. Sapık herif. Ghost'u bastı.
<laughs> Lan. Heh. Benden kaçırıyordun adamı.
Hınk. Ulti şey abi ya. Ya flash ulti atacaktım dedim direkt öldüreyim dedim. Aferin lan eşekko.
Ha,
Mel'de E var, flash var. Akıllı olsa önüme E atardı. Ultiyi sektirirdi ama akıllı değil.
Ben de geliyorum abi oraya. Kestik onları ya.
Bravo Nekko.
Bak bak Melvi de bize ping atıyor. Ulan götünü toparlamaya çalışıyoruz şurada. Konuşma. Bir daha da o ping attığını görmeyeyim Mel.
Jackson flash'ı yok.
Nekko farmını itmişsin, gel şu ejderi alak. Bot lane'den hayır yok çünkü.
Mundo TP attı.
Ben bir tur daha pushlayıp gelirim abi.
Hı.
<laughs> Aradan sen nasıl yedin amına koyayım?
Abi
V'ye vurduracaktım.
Berat sen zaten ormana gireceksin ya. Yeseydin bir şey olmazdı.
Bot lane tek başına adamlar ayakkabıyı verdi amına koyayım.
Hani sen ne oldun? Manevra lan ya. Bak Queen'de ayakkabı vermekten nefret ediyorum ya.
<clears throat> 3 kilo bırak ayakkabıyı direkt adamlara hibe etti ya. Nedir kanka? Cam orayı sanıyorsun sen?
O kadar uğraştım, objektif kovaladım. Amına koyayım.
Ayakkabı artı ilk kule kombosu yaptı abi adamlar.
İşte bir lane'in mal olması yetiyor. 15 dakikalık emek çöp.
Ve şimdi bot lane mid'e gelecek. Mid kuleyi alacaklar falan filan. Geliyorum lan öbeği.
Kendi lane'leri battığı yetmeyecek, seni de batıracaklar.
Vur abi. Ha kule benden çıkmış. Nice.
Olduğunu almayayım, sen kendin al.
Ben bir reset almam lazım. Ya da alamete de girebiliriz abi.
Hadi kam.
Vay mal be. Sen aldın abi, görüşürüz, ben kaçıyorum.
Geliyorum abi.
Ultisi yok bunun. Attı ultisini.
Bunda tapa deniyor. Gideyim tutayım bari.
Adama ne oldu Nekko'ya? Anlamadım ben.
Karma.
Atakan var. Orada birini avlarız.
<clears throat> Keşke Kate'i önceden görseydim. Kate'in üstüne doğru da fırlatmaya çalışırdım.
Oğlum Senna niye ölmüyor lan benim hasarıma? Bak Mundo bile ölüyor. Senna ölmüyor ya. Bir de 3 level diff atmışım çocuğa.
<laughs> AP olsaydı Mundo şimdi ölmüştü amına. Ay ananız.
Ultimi. Uy! <laughs> Kate ne oturdun bu oğlum? Vay biz de oturduk. Kaç vurmuşum ya? Cait'ine 2000 vurmuşum. W'mla. Teleportum var da 30 saniye dolma sürem var. <clears throat>
Abi şaka gibi bu Senna'yı kesemiyorum ya. Bir şeyler oluyor ama Senna ölmüyor.
Ne mı gidiyor?
Yani
Ben deneyemem bile. Çalayım diye atlarım. Atakan'dan tek yerim.
10 saniye şey olsa ben gelirim. Bundan da ultisi yok.
V'yi belki oyalar.
Ve bir şeyler denese.
V'yi Atakan'a vuruyor. <laughs>
Jax'a şey yapsanıza. 4 saniye ultim. Tam bıraktılar ya.
böyle kaldırdık tamam. Ben base atıp geliyorum.
Sıfırlanmasın, biz devam edelim.
Ben geliyorum, TP attım.
Benim can az ama yetişirim yani buraya.
Ya devam devam. Jax gelirse ulti atacağım ona.
Ben de alacağım. Sildim.
Ya oğlum Kate havada kesiyor ya. Kate kesmese hepsini tekleyeceğim.
Sikerler. Kimi? Seni. Seni de sikerler parlak.
Baksana oğlum.
Çok fet yani. Ve bizde de Shaco var.
Lee Sin Kulüp.
Atakan'ı böyle elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi aldım. Kaldılar böyle ortalıkta. Şekerim nerede benim diye etrafa bakınıyorlar. 2 dakika sonra ejder ruhumuz var.
Eyvah.
Nüveyi ne yaptı biliyor musun kanka?
Mele. Mel ne yapıyorsun oğlum?
Seninle WC yiyip yanıma flash attı. Beni de öldürttü durduk yere.
Onlar iki tane şey ya kanka. Kolay bot vermiş.
Oğlum bot bile skill'lediğinde takım arkadaşından kaçıyor ya.
Yok ya.
Bak Senna ölmüyor abi, görüyor musun?
Diamond ama yine yazdı.
Kule olmasa Senna kaçardı.
Seninle fokuslamadığım için ya Mundo'yu kesmeye çalıştım.
Senna bug'ı.
Alev olsaydı asıl bana tam yarardı ya. Böyle kibir, kara hasat falan gidiyorum ya.
Daha yanlış item almışım.
2 dakika sonra ejder ruhunuz var demiştim.
Kanka?
Sözümü tuttum arkadaşlar.
Üstüne düşeni yaptın, helal olsun.
Yapışamadım. <clears throat> Tek ihtiyacım olan şu Mundo'nun kalkanı ultimden önce almak. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Gerisi bende. Aldı mı? Alamadı. Oha. Şuna binebiliyoruz mu ya? Tersten.
Tapa gelsenize, tapta fena wave var.
Kanka şey dive'ları bunları. <laughs> Gelin abi bunu da size atayım. <laughs> Caitlyn 2007 tek yedi çocuk ya.
Ne kuleymiş ya. Ne kuleymiş ya. Allah Allah.
Dem tanklayacağım. Tanklayamadım. Nedir kanka?
Üf.
Yok be. Senin olan intikamımı aldım ya. Başka hiçbir şey istemiyorum.
GG.
Elinize sağlık.